Merhaba arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan gençlere önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gençlere mesaj, önümüzde çok büyük fırsatlar var açıklaması geldi. Girişimcilik özelliğimiz büyük fırsatlar getiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, girişimciliğin milletin özünde var olan bir özellik olduğunu belirterek gerekli altyapıyı, eğitimi, imkan sunduğumuzda milletimizin her ferdinin girişimcilik ve yenilikçilik konusunda son derece üretken olabildiğini biliyoruz. Küresel yönetim ve ekonomi sisteminin köklü bir değişimin yaşanmaya başladığı şu dönemde bu hasletimizin önümüze çok büyük fırsatlar getiriyor. Geçtiğimiz on dokuz yılda ülkemize kazandırdığımız demokrasi ve kalkınma altyapısı üzerinden iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşarak ve ardından iki bin elli üç vizyonumuzu hayata geçirerek bu fırsatları değerlendirmenin gayreti içindeyiz dedi. Gençlerimizden çok büyük beklentilerimiz var. Yaptığı açıklamalarda küresel üretim ve lojistik merkezlerinin yeniden oluştuğu, dijitalleşme ve teknoloji temelli bir ekonomi işleyişinin güçlenmeye başlandığı bir süreçte yapılan zirvenin hepimiz için yol gösterici sonuçların doğmasına vesile olacağına inanıyorum. Bu çerçevede özellikle gençlerimizden çok büyük beklentilerimiz var. Batı ülkelerinin nüfusunun yaşlanmaya başlandığı, doğuda hala eğitim ve altyapı sorunlarının çözülemediği bir dönemde ülkemiz Türkiye gençlerinden aldığı güçle geleceğine umutla baktığı bir yerde durmakta. Yaşadığımız her tecrübe, atlattığımız her badire milletimizin hedeflerine ulaşma konusunda kararlılığımızın perçinleşmektedir. Anadolu'daki ilk devletimiz Selçuklu'nun başkenti Konya'da düzenlenen Türkiye Girişimci Buluşması Zirvesi büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için hepimize ilham verecektir diye konuştu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.